Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere Venüs retrosundan bahsedeceğim. E, astroloji takip edenler biliyorlar. E, Venüs gezegeni on üç Mayıs'ta İkizler Burcu'nda geri gitmeye başlayacak. Esasında bu e, alışılmış bir durum. Venüs e, on sekiz ayda bir geri gidiyor ve bu her geri gidişinde kırk gün kadar, kırk kırk beş gün kadar geri harekette kalıyor. E, tabii Venüs'ün anlattığı temalar neler? Bir gezegen geri harekette olduğu zaman nasıl yorumlanmalı ve bunlar acaba bizim bu dönemde özellikle e, geri hareketin olacağı yirmi beş Haziran'a kadar nasıl temalar var? Biraz size bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle e, Venüs retrosu tabii hayatımızın kalitesiyle çok yakından alakalı bir transit. Zira Venüs esasında Yunanlılar ona Afrodit, yani güzellik tanrıçası adını da vermişler. Yani Venüs gezegeni e, hayatımızda şekil olarak güzellik, hoşluk, uyum, rahatlık, e, konfor gibi şeyleri, zenginliklerle ilgili konuları, içinde kadının olduğu, kadınlara ait konuların olduğu, işte modadan tutun e, dekorasyona ait konuları ya da estetiğe ait konuları anlatıyor. Ve dolayısıyla Venüs tabii aşkı, ilişkileri, dengeyi, uyumu anlatan bir gezegen ve bütün tabii ki hayat kalitemizi, hayat imkanlarını, hayattan aldığımız e, keyifleri ve güzellikleri anlatıyor. Fakat bir gezegen geri hareket ettiğinde esasında o gezegenin konularında bir ölçüde zayıflama, belki bir takım kayıplar ve gerilemeler söz konusu olabilir. Yani bir gezegen klasik anlamda geri gittiğinde esasında kendi fonksiyonunda bir ölçüde bir zayıflık söz konusudur. Biz tabii bazen de hareket geri olduğunda geçmişten kalan ya da eksik kalmış olan bir takım şeylerin yeniden gündeme geleceğini de söyleyebiliriz. Özellikle hatta Merkür'ün gerilemesinde bu çok karşımıza çıkar. Ee, aynı belki daha önceden yapılmış bir olay tekrar edilmek zorunda kalır. Dolayısıyla geri harekette bazen tekrarlar söz konusu olabilir. Bir takım belki mesela bu dönemde e, aşk hayatında, ilişkilerde belki eski arkadaşlar ortaya çıkabilir, eski sevgililer ortaya çıkabilir. Yani geçmişle, geçmişe ait bir konu yeniden e, uzlaşmaya doğru gidebilir. Belki e, bu ciddi bir şey olmayabilir ama bu dönemde sanki böyle ilişkiler üzerinde daha fazla düşünüp taşınma e, durumunda olabiliriz. Çünkü geri giden bir gezegen hep bir şeyleri daha fazla düşünmek, üstünde durmak, bir daha ele almak anlamına geliyor.
E, dolayısıyla olayların e, çok hızlı akması değil, daha çok düşünülüp değerlendirilmesi anlamına da gelmekte. Ve tabii ki Venüs hayatın hoşlukları, güzellikleri, ilişkiler olduğu için hele de bu dönemde içinde bulunduğumuz bu e, kısıtlayıcı koşullar ve koronavirüsün yarattığı sosyal etkiler yüzünden zaten şu anda demek ki biz genel olarak bu konular üzerine daha çok düşüneceğiz demektir. Yani hayatta ne kadar mutluyuz, değil miyiz, ne yapacağız, bundan sonra nasıl davranacağız. Dolayısıyla esasında içinde bulunduğumuz dönemi de anlatıyor bu koşullar. Belirli bir belki hoşnutsuzluk, belirli bir eksiklik hissini anlatıyor ve bunların üzerine düşünme e, süreci de getiriyor olabilir. Dolayısıyla on üç Mayıs'tan yirmi beş Haziran'a kadar Venüs'ün geri hareket ettiği bu dönemde aşkta ve arkadaşlıklarda bir takım hoşnutsuzluklar, bir takım boşluklar, zayıflıklar gündeme gelebilir. Ee, belki ilişkilerimizi dengeye sokmak için daha bilinçli bir çaba içinde olmamızı da anlatıyor olabilir bu. Yani bir takım şeyleri öyle otomatik olarak değil de daha çok üstünde durmamız gereken koşullar olabilir. Bunlar dediğim gibi bir eksiklik duygusu, bir zayıflık duygusundan kaynaklanıyor olabilir. Belki böyle bir dönemde tabii ki evlenmek, nişanlanmak gibi konular e, pek fazla girilmemesi gereken konular. Zaten koşullar uygun değil. İnsanlar zaten bir araya da gelemiyorlar. Yani geri giden bir Venüs altında evlenmek kadar yanlış bir karar olamaz yani. E, dolayısıyla böyle bir seçimi zaten kimse pek yapmayacaktır. E, böyle bir dönemde estetik yaptırmak, dekoratif işlerle uğraşmak da belki çok isteneni vermeyebilir. E, zira dediğim gibi geri giden bir gezegen hep bir şeylerin sonra bir daha yapılmasına neden olur. Yani o konu tam anlamıyla iyi yerine oturmayabilir, çok sağlam kalmayabilir. Aynı şey Merkür Retrosu için de geçerlidir biliyorsunuz. Merkür Retrosu altında, geri hareketi altında imzalanan şeyler de tekrar bir daha bir daha karşımıza gelebilir. Eksik kalmış olabilir. Bu yüzden böyle bir dönemde güzellikle ilgili konular, dekorasyonla ilgili konular, modaya ait konular, kadın olmak, kadınlıkla ilgili konular, belki işte saç kesmekti, işte güzellikle ilgili elbise almak, alışveriş yapmak, bu konuların çok e, parlak olmadığı anlaşılıyor ve doğal olarak bu süreç biraz bizi duygusal anlamda da mutsuz edebilir. Yani işte bir şekilde kendimizi sosyal alanda Yalnız hissedebiliriz, içe dönük daha fazla olabiliriz. Venüs ikizlerde olsa da iyi. Bu daha çok esasında iletişimimizin online, daha böyle internet üstünden, Skype üstünden, işte artık diğer e, sosyal mecralar üzerinden belki gerçekleştiğini de gösteriyor. Çünkü hava elementi biliyorsunuz böyle çok e, daha özgür, daha az dokunsal, daha çok böyle şeffaf olan şeyleri anlatır. E, bu nedenle bu dönemde, yani Venüs çünkü yirmi bir derece ikizlerden beş dereceye kadar da geri dönecek, bir takım aşkta, güzel olan şeylerde, içinde keyiflerin ve zevklerin olduğu konularda, kutlamalarda, bayramla ilgili konularda, bunlarda biraz bir takım eksiklikler, tatminsizlikler getirebilir. En iyi ihtimalle geçmişe ait konuların üzerinde bir düşünme imkanı sağlıyor olabilir. Şimdi bunun yanında Venüs tabii geri giderken bir takım açılar da yapıyor. Yani bu on üç Mayıs'tan yirmi beş Haziran kırk günden fazla bir süreç. Burada bir takım açıları da var ve bu açılar da biraz kafa karıştırıcı gözüküyor işin açıkçası. Şimdi özellikle yirmi bir Mayıs civarına dikkat edelim. Çünkü geri giden Venüs bu tarihte Neptün'le, Balık burcundaki Neptün'le bir kare açı içinde olacak. Özellikle bu çok kafa karıştırıcı bir durum. Yani keyifle ilgili konular, sevgi, ilişkiler, arkadaşlıklar, parasal konular, parasal maddi beklentiler, bunlar e, çok bulanık bir durumda olabilir. Aşkta yanlış anlamalar, özellikle belki de bir takım şeyleri biz hani hayatımızda öyle olmasını istediğimiz için öyle düşünürüz. Yani öyle hayal ederiz. İşte öyle hayal ettiğimiz şeyler, havada kalan şeyler bu dönemde bizim biraz fazla kendimizi kaptırabileceğimizi, yanlışlıklar yapabileceğimizi gösteriyor. Özellikle ilişkilerde bir takım beklentiler fazla yükselebilir ve bunlar gerçekçi olmayan sonuçlar getirebilir. İlişkilerde sınırlarımızı iyi koruyamayabiliriz. Çok fazla söz veririz, çok fazla e, belki spekülasyon yapabiliriz. E, dolayısıyla yirmi bir Mayıs civarında gerek ilişkilerimizde gerek parayı kullanma yönünde daha gerçekçi olmak gerekiyor. E, yirmi iki Mayıs'ta hemen ertesi gün esasında Venüs Merkür'le de birleşiyor. Demek ki bugünlerde çok hızlı ve çok hareketliyiz, çok konuşuyoruz ama çok gerçekçi değiliz. Yani çok mantıklı değiliz. Belki hayal gücüyle çalışan insanlar açısından, edebiyatçılar açısından, şairler açısından, Daha çok böyle yaratıcı imgelemini kullanan kişiler açısından bu güzel olabilir. Yani fiction yaratmak, bir kurgu yaratmak ama gerçek hayatın içinde bu biraz fazla kendimizi e, sözlere kaptırabileceğimizi gösteriyor da olabilir. Çok somut olmayabiliriz. E, üç Haziran özellikle yine ilgi çekici bir gün. Çünkü üç Haziran'da Güneş'le Venüs e, birleşecekler. Geri giderken birleşiyor aynı zamanda. Dolayısıyla bu bir iç kavuşum. Şimdi Venüs'ün bu özellikle çok yavaşladığı günler ve en kritik aşaması bu retro sürecinin, geri sürecin en kritik aşaması. Dediğim gibi on üç Mayıs'tan yirmi beş Haziran'a kadardı. Dolayısıyla böyle bir dönemde üç Haziran, Haziran'ın hemen başında bütün bu konular üzerinde çok fazla düşünüyor ve diyoruz ki yani bu konular ne kadar sürecek? Bu belki işte kısıtlamalar, belki bir ölçüde hayatımızı, mutlu, mutluluğumuzu, keyiflerimizi, aşk konularını e, ilgilendiren konular ne kadar sürebilir ve burada biraz taşmalar ve huzursuzluklar da gündeme gelebilir. Çünkü aynı gün Venüs'le Mars da kare yapıyor. Mars da balık burcunda. Biliyorsunuz Mars balıkta da çok böyle eseriklidir, çok tepkiseldir, çok akılcı değildir, mantıklı değildir. Dolayısıyla üç Haziran civarında özellikle aşkta, ilişkilerde, arkadaşlıklarda, para konularında fazla böyle tepkisel, fazla belki hani e, pire için yorgan yakmak denir. Bu tür bir e, belki huzursuzluk, gerginlik içinde olabiliriz. Ha belki çok hareketli, yaratıcı olmak mümkün olabilir hayal gücümüzde. Ama genel olarak mutluluğumuzda biraz böyle bir tahribat var diyor, bir huzursuzluk var, bir karışıklık e, durumu var. Keza on üç Haziran'da da benzer şekilde Mars'la Neptün zaten yan yana gelecek. O günleri ayrıca konuşmak lazım, Mars'ın balık transitini. Yani hava çok karışık, e, çok belirsizlik var, çok net olmayan e, koşullar var. Şimdi bu dolayısıyla toplamak gerekirse Venüs'ün bu geri hareketi esasında bize genel olarak içinde aşkın, mutluluğun, keyiflerin söz konusu olduğu durumlarda bir takım eksiklik duygularının, bir takım yerinde tam oturmamış konuların, havada kalan şeylerin olduğunu gösteriyor olabilir. Geçmişten gelen temalar belki karşımıza yeniden çıkıyor olabilir. Kadınlarla ilgili konular, içinde modanın, işte dekorasyonun olduğu, estetiğin olduğu konularda Bir takım sonuçlar çok istediğimiz gibi olmayabilir ve yani genel olarak hayattan keyif almakta tabii bu konular bizim kafamızı biraz daha karıştıracaktır. Kısaca yükselen burçlara göre baktığımda da tabii bunları çok kısa kısa söyleyebiliriz. Yani özellikle Venüs retrosu farklı yükselenleri nasıl etkiliyor? Ee, yükselen koçlar açısından bu e, özellikle yakın çevrede komşularla ilgili konular, kardeşlerle ilgili konular, içinde yazışmanın, görüşmenin, iletişimin olduğu konularda bazı tatminsizlikler ya da bir takım hoşnut olmayan konuları gösteriyor olabilir. Yani kardeşler, çevre, yazışma, iletişim alanında belki hoşnutsuzluk anlamına gelebilir. Yükselen boğalar açısından bu durum daha çok para konularında, harcamalarda ya da kazançlarla ilgili konularda bazı eksiklerin, zayıflıkların olduğunu gösteriyor olabilir. Yani yükselen boğaların bu dönemde iş hayatında ve de yeteneklerini kullanmak istedikleri bir alanda bunu çok yeteri kadar iyi değerlendiremeyebileceği anlaşılabilir. Yani daha çok konu para ve harcamalar konusunda bazı tutarsızlıklar getiriyor. Yükselen ikizler açısından yine çok konuşma var, çok sohbet var, çok iletişim var ama ilişkilerde belki oturmamış şeyler var ya da bir takım vazgeçmeler var, kafa karışıklıkları var. Dolayısıyla aşkta birden fazla fikir olabilir, alternatif olabilir. O bakımdan biraz yani yükselen ikizler için bulunduğu dönemde aşk temaları var ama bunlar çok oturmamış ve ikilik yaratıyor olabilir. Yükselen yengeçler açısından da bakıldığında bu dönemde kapalı, gizli kapaklı ilişkiler, çok oturmamış durumlar, kafada duran şeyler, e, belki gizli kalan, söylenmeyen durumlar, çok net olmayan ve biraz da böyle soru işareti yaratan durumlar olduğunu söyleyebilirim. Yükselen aslanlar arkadaşlıklar içinde, bir takım gruplar içinde e, ya da bazen gelecekle ilgili bir takım işte beklentiler, güzel olan şeyler belki bekliyorlar, evlilik, ilişkiler, buralarda bir gecikmenin olabileceği, buralarda bir mutsuzluğun ya da keyifsizliğin olabileceğini söyleyebiliriz. Yani beklentiler düzeyinde, sosyal alanda. Yükselen başaklar belki bunu iş hayatında özellikle mesleki konularda yaşıyor olabilirler. İçinde kadınların olduğu, güzelliğin olduğu, belki ortaklı konuların olduğu alanlarda bir takım gerilemeler olabilir, bir takım değişiklikler söz konusu olabilir. Yükselen teraziler açısından da bu dönemde e, esasında hayata bakış açıları konusunda Belki e, belki hayat, olayları yeniden değerlendirmeleri gereken, yani e, ilişkilerde olabilir, bu hayatlarına bakış açısında olabilir, inançlarıyla ilgili konularda olabilir. Hatta içinde uzakların olduğu konularla dahi bir takım eksiklerin belki yeniden değerlendirilmesi gereken şeylerin olduğu söylenebilir. Belki bu ileriye ait bir tatil planı şeklinde de olabilir. Bunları yeniden revize etmek gerekiyor olabilir. Yükselen akrepler açısından özellikle maddi konularda, para konularında bir takım eksiklikler, hoşnutsuzluklar, bozulan ilişkiler, anlaşmalar olabilir. Yani finansal alanda, eşin para durumunda, yatırımlar, miraslı konular, buralarda bir takım hoşnutsuzluklar gündeme gelebilir. Yükselen yaylar da özellikle evlilik ve ilişkiler alanında karşılarındaki kişilerle beklentiler düzeyinde bir takım değişiklikler olabilir. Bir takım şeyler yeniden gündeme gelebilir. Belki eski bir arkadaş, belki eski bir sevgili tekrar karşılarına çıkabilir. Ama burada da dediğim gibi çok oturmamış bir denge var. Çok sağlam olmayan, çok belki sadece beklenti düzeyinde olan bir şey var. Yükselen oğlaklar böyle bir dönemde daha çok iş ve çalışma konuları, sağlık ve hizmet konularında uğraşı yapıyor olabilirler. Yani hayatlarında, aşk hayatında mutlu olmak, keyifli olmak, sakin olmak böyle bir dönemde çok kolay değil gibi gözüküyor. Ee, daha, daha çok yani iş ve çalışma konularına odaklanma olabilir. Belki e, uğraştıran işler var. Belki burada ilişkilere dikkat etmek gerekiyor olabilir çalışma ortamında. Yükselen sakalar açısından esasında bu dönemin güzel olması gerekir. Normalde Venüs onların aşk evinde duruyor ve Venüs beşinci evi çok sever biliyorsunuz. Fakat demek ki burada belki bir aşk hikayesi olsa bile bu çok iyi gitmiyor ya da beklemede olabilir ya da işte koşullar nedeniyle çok rahat akmıyor olabilir. Belki de aşk üstüne düşünmek gerekiyor olabilir. İlişkiler üzerinde düşünmek gerekiyor olabilir. Belki bir yaratıcı konu olabilir hayatlarında. Belki çocuklarla ilgili bir konu olabilir. Bunlar üzerine daha fazla düşünme gereği var diyor. Ve son olarak e, balık burcu açısından, yükselen balıklar açısından ise e, daha çok bu dönemde eve, aileye ait konular, belki dekoratif konular, belki evin içinde ilişkileri ilgilendiren konularda e, yeniden düşünülmesi gereken koşullar var diyor. Yani evde bir hareketlilik var. Belki evde yapılması gereken şeylerde çok acele edilmemeli. Özellikle içinde estetik ve dekoratif şeyler varsa.
Ya da yükselen balıkların yine özel hayatında ilişkilerle ilgili bir takım çift durumlar söz konusu olabilir. Zaten balıkta da hep çift durumlar vardır ve dediğim gibi, sözünü ettiğim gibi bu tarihlerde özellikle yirmi bir Mayıs'ta çok kafa karıştırıcı koşullar, o günlerde harcamalar, para konularına çok dikkat etmek gerekiyor. Ve bir de üç Haziran civarı burada da yine bu konularda, ilişkiler konusunda kritik vurguların, bir takım sürtüşmelerin, bir takım huzursuzlukların belki öne çıkacağı anlaşılıyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. İyi günler.